Merhaba arkadaşlar, Serious Bulut kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Bulut. Bugün sizinle birlikte Minecraft parodilerinin kullandığı, biliyorsunuz Minecraft Parodileri diye bir kanal var. Bu kanalın kullandığı modların paketini sizlere sunuyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve Minecraft Parodileri kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Aşağı linkini koyacağım. O zaman hadi videoya geçelim.
Hey, hey, hey. Flex, flex with a wallet full of cash and the brakes in the car, I'm going fast. Yeah. Can't fuck with a little lady mask. Get the bag, secure the bag, and I dash. Yeah.
Evet arkadaşlar, açıklamada linkte verdiğim dosyayı indireceksiniz. Bu linkte verdiğim dosyada Minecraft parodilerinin kullandığı bir sürü mod var. Görmüş olduğunuz gibi. İlk önce bu modları kurarken sıkıntılarımız çıkacak. Bu sıkıntıları nasıl düzeltebileceğinizi de göstereceğim. Bakın burada flan var, mods diye bir dosya var ve Forge diye bir jar var. Bu Forge jarını ilk önce şöyle açmayacaksınız. İlk önce masa üstüne Forge'u atacaksınız. Forge'u attıktan sonra, bu arada bu sürüm 1.12.2'ye uygun. O yüzden TLauncher'ımızdan 1.12.2'yi kullanacağız. Ok diyoruz ve bu güncellendikten sonra successfully diyor, yani başarılı diyor ve Forge'umuz indirildi. Şimdi arkadaşlar, ben bu aralar TLauncher'ı normal bir şekilde açmıyorum çünkü güncelleme geldiği için sıkıntı oluyor, açılmıyor. Bunun da videosunu çekeceğim. Evet. Buradan TLauncher'ı açıyoruz. Bakın burada sizde 1.17 ya da 1.16.5 çıkar güncellemediyseniz. Biz buradan aşağılara doğru iniyoruz ve Release 1.12.2 Forge 14.23 falan bir şeyler yazıyor. Bunu seçiyoruz ve burada bekletiyoruz. Şimdi buraya Windows ve R tuşuna basacağız ya da buraya çalıştır yazacağız. Ama benim klavye şu an İngilizce, Türkçe'ye çevireyim. Evet.
Çalıştır yazdık. Buraya tıkladık ve yüzde appdata yüzde yazıyoruz. Bu ekranda gördüğünüz şeyi yazıyoruz. Tamam diyoruz. Ve burada Minecraft diye bir seçenek var. Bu Minecraft seçeneği 1.17 GB'mış. Minecraft seçeneğine giriyoruz. Tabi ben de burada kurulu olduğu için baştan yapacağım. Siliyorum. Sileni de siliyorum. Size sıfırdan anlatmaya çalışıyorum. Çalıştıra appdata yüzde appdata yüzde yazdıktan sonra Minecraft'a giriyoruz. Ve burada mods klasörü vardı sizde ama ben sildim. Tekrar yapacağız şimdi. Bakın. Demin gösterdiğim bu uygulamayı Extract to Minecraft parodileri yapıyoruz. Sağ tıklayıp bu da klasörü çıkart demek Türkçesi. Klasörü çıkarttıktan sonra burada bu RAR dosyası değil klasör olacak. Bunu da silelim, işimiz kalmadı. Bakın burada Flan, Mods ve Forge var. Forge'la da işimiz kalmadı. Forge silebilirsiniz. Flan ve Mods'u masa üstüne atıyoruz. Attık. Mods'u şimdi demin yüzde appdata yüzde yazdığımız yere getirdik ve Mods'u atıyoruz bunun içine. Ayrıca Flan'i de atıyoruz ve modları kurmuş bulunduk. Şimdi TLauncher'a tekrar girip şuradan bir yenilemek istiyorum. Evet, yeniledik ve Enter the Game diyoruz. Bakın şimdi burada çıkacak sıkıntıları iyi dinleyin. İleride Minecraft'ı açamayabilirsiniz bunlar yüzünden. Bakın şimdi Minecraft açılırken bekliyoruz. Biraz uzun sürecek çünkü modlar fazla olduğu için normal Minecraft'a göre daha geç açılıyor. Evet arkadaşlar, burada yanıt vermiyor diye bir hata verdi. Bu yanıt vermiyor hatasını bekliyoruz ve hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Yanıt vermiyor hatası geldikten sonra beklediğimizde hiç dokunmadığımız sürece açılıyor ve görmüş olduğunuz gibi açıldı. Tabi ben şöyle hemen videoyu durduracağım ve oyun moduna alacağım kayıtı. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girdik ve görmüş olduğunuz gibi burada 24 tane mod var. Bu modlar işte zengin ve fakir çekimlerinde kullanılan modlar, eşya modları olsun, kapı modları olsun, yeni Skinli şeyler, karakterler olsun. Hepsi burada var. Şimdi bir tane deneme olarak göstereceğim size. Bunları bakacağız nasılmış diye inceleyeceğiz yani. Şimdi açıyoruz. Bu arada arkadaşlar 2 hafta boyunca video gelmemesinin sebebi bilgisayarı sıfırladım. Sıkıntılar çıktı bilgisayarda. O yüzden sıfırlamak zorunda kaldım. Ve görmüş olduğunuz gibi mod böyle güzel yerler de ekliyor. Bakın burada bir saniye ses kısmam gerekiyor. Müzik ve sesler, şu sesi bir şey yapalım. Evet. Buradaki şeylerde bakın askerler falan var. Görmüş olduğunuz gibi buradan doğuyorlar. Bunlar doğma yerleri. Burada da böyle kapılar falan bir şeyler yapmışlar. Evet, böyle bakın. Kapıyı spoiler vermeyeyim, birazdan göstereyim. Bakın merdiven böyle yukarı çıkıyor böyle. Evet, burası çok güzel olmuş. Şimdi herkesin beklediği modlar bölümüne geçeceğim. Bakın burada yukarıda 1'den 6'ya kadar sayfalar var. Burası normal Minecraft'ta kullandığımız bloklar olsun, aletler olsun gibi gibi başka şeyler. Bunun içinde mevcut. Mesela tecrübe iksiri görmüş olduğunuz gibi normal bir tecrübe iksiri. Şimdi bu yan klasöre geçtiğimiz an müthiş modlar sizi bekleyecek. Minecraft parodilerinde kullanılan, bakın Minecraft Fish Furniture mod. Bu ev eşyaları modu. Görmüş olduğunuz gibi sehpası olsun, sandalye, yatak, şalkırların rengi değişmiş. Burada bıçak bile var bakın. Bıçak bile var. Buzdolabı var mesela. Bakın burada açabiliyorsunuz böyle. Sıcaklığını falan ayarlayabiliyorsunuz. Burada masalar var. Böyle yan yana koyuyorsunuz. Böyle yan yana koyabiliyorsunuz. Bu ev eşyaları da böyle işte. Mesela lambayı koyalım şöyle. Açabiliyor muyuz? Bakalım. Yok, açamadım ben. Belki size açılır, bilmiyorum. Şimdi hediye paketlerimiz var burada. Noel ağacımız var. Bakın böyle çam ağacı küçük.
Daha sonrasında burada bakın pervane var. Hani şeyin üstünde lamba takma yerinin üstüne koyuluyor gerçek hayatta da. Bakın burada çok güzel yataklarımız var. Buraya yatabiliyor muyuz? Evet, yatabiliyoruz. Bu da çok güzel bir ayrıntı olmuş. Ev eşyaları böyle. Buradan bilgisayar moduna falan geçeceğim. Mesela yazıcı, flash bellek falan alalım. Şöyle kablomuzu da alalım. Modemimizi falan aldık. Şu masamıza koyalım bunları şimdi. Laptopumuzu koyalım. Shift'e basılı tutarak bu eliniz boşta olacak. Sağ tık yaparsanız bilgisayarınız açılır. Sağına printer'ı koydum. Soluna modem koyalım bir tane. Yeşil router diye geçiyor. Evet. Şimdi modemi bağlamak için internetle bilgisayara, bilgisayarın üstünde bu kabloyu alarak Ethernet kablosunu sağ tıklıyorsunuz. Modeme de bağlayınca internet bağlanmış oldu. Yazıcıya bağlandığı, nasıl bağlandığını hala hakkında bir fikrim yok. Bakın şöyle yapıyorum ama bu sadece modem içindir falan diyor. Flash belleği de böyle takabiliyorsunuz. Bu özellik de hoşuma gitti. Bakın şuraya takabiliyorsunuz. Bilgisayarı açabiliyorsunuz. Bakın internetiniz bağlı. Mağazaya girebiliyorsunuz buradan. Marka fiş. Bakın mesela arka planı falan değiştirebiliyorsunuz. Bakın böyle Minecraft görüntüleri olabiliyor. Evet, böyle bir şey bilgisayar modumuzda. Evet, bilgisayarlar modunu geçtikten sonra hemen şöyle envanterimizi boşaltalım. Çoğu kişinin merak ettiği, herkesin neredeyse istediği, çocukken herkes eminim ki araba modunu yapmak istemiştir. Böyle araba modu falan var. Çok hoşuma gitti bu mod. Tabii zengin fakiri izleye izleye ben de hep küçükken yapmak istiyordum modları ama bulamıyordum. Şimdi artık araştırdım ve buldum sizin için. Bakın böyle Lamborghini ile gidebiliyoruz. Mesela burada motorumuz var. Bir tane. Bakın bunlarla da böyle F5'e basayım gözüksün. Şöyle böyle gidebiliyoruz arkadaşlar. Sağa sola dönebiliyoruz böyle. Hızı da fena değil. Bakın burada zengin fakirde çoğunlukla kullanılan böyle karakterler de var. Mesela bakın ağaç adam şöyle görmüş olduğunuz gibi ağaç adamlar var. Burada da askerlik şeyi var demin görmüş olduğunuz gibi. Bu araba modu böyleydi. Şimdi geçeceğimiz modsa ne olsun? Bakın buradan Evet, güvenlik modu. Bu güvenlik modundaysa mesela şurada bir tane güvenlikli sandık var. Şifreli sandık. Key card falan diyor. Böyle işte şifreli falan şeyler var. Bakın lazer blok var. Lazer blok falan var burada da. Bakın burada şifreli sandık var. Bu şifreli sandığın üstüne gelip tek kullanımlık bir tane şifre seçiyorsunuz. Yani bir kere girdiğinizde bir tane sayı ile şifre. Mesela 1, 2, 3, 4 diye bir şifre. Save dedim. Ve artık bu sandığa şifrenizi girerek girebiliyorsunuz. Başka türlü girilmiyor. Bak açıyorum. 2, 3, 4 diyorum ve görmüş olduğunuz gibi bu chest açılıyor. Buna elmaslarınızı, zümrütlerinizi koyabilirsiniz güvenli olması için. Burada çok fazla bir şey yok tabi, benim anladığım fake love diyor mesela. Bak. Fake değil ama bilmiyorum işte. Burada da key panel var. Burada da mesela kartlar var. Bu bölüme geldiğimiz zaman burada da böyle kitaplıklar falan var. Bunlar da eşyaya girdikleri için bakın mesela burada şarjlı tornavida var bak. Hayvanları şey yapabiliyor muyuz? Yok, yapılmıyor. Neyse, bunu da böyle geçtim. Ve başka bakacağımız bir şey pano varmış. Ha, bu pano galiba, ha bakın böyle bunları hani yazıyorlar böyle bilmem ne yaptı okey falan filan diye. Vergi verme bölümlerinde falan mesela kullanılıyor. Onun gibi bir şey. Askılıklar değişmiş. Burası da çok değinmeyeceğim ve kapı modu. Bu kapı modu çok güzel kapıların olduğu zaten zengin, burada gösterdiğim çoğunu zengin kafede görebilirsiniz. O yüzden çok fazla şey yapmayacağım, ayrıntılı girmeyeceğim. Şöyle bir tane duvar oluşturalım. Evet, şöyle koyduk mesela, buraya kapı koymuşsunuz. Laboratuvar kapısı ve bunu böyle bastığınız zaman yukarıya doğru açılıp aşağı doğru kapanabiliyor böyle. Evet, böyle kırıyoruz. Factory door var. Bu da sanırsam yana doğru yok. Heh, evet, bu da iki taraftan ayrılarak açılıyor. Laboratuvar kapısı falan olarak kullanabilirsiniz.
Bu Sujidor, bu Çinlilerin kullandığı böyle yana doğru açılan kapılardan. Güzel kapı, ben de beğeniyorum. Jail Door var. Bunu hiç denemedim. Ha, bu da hapishane kapısı galiba. Böyle. Kapı modları böyle bir şey. Şimdi burada da böyle tekerlek falan modu var. Anahtar. Burada da rampalar falan var. Bunu geçtim. Burada silah modu var. Bunu da çoğu kişi kullanmak istemiştir daha önceden. Mesela AKM alalım hemen. Bir de şöyle füzeler vardı burada. Füzeler nerede? Evet, burada. Green Paper. Paper pardon. Evet. Bunu survival'dayken mermisini alıyorsunuz. Buradayken gerek kalmıyor. Mesela atıyorum şöyle alalım elimize silah. Şöyle vurabiliyoruz. Aynı zengin fakirdeki gibi görmüş olduğunuz gibi şöyle vurabiliyoruz. Bu füzeyle de sağ tıkla bir tane canlıya hedef alıp vurabiliyorsunuz. Mesela bak böyle sağ tıkladığımız zaman ölme animasyonları da çok güzel. Hedef almadan da direkt sol tıkla böyle atabiliyorsunuz rastgele bir yerlere. Mesela askerlerin birini hedef alalım bak. Kafadan şöyle atabiliyoruz. Bayağı da asker devrildi. Şöyle şuraya ateş açtım ben böyle böyle. Yıkıyoruz. Oo, lavlar fışkırdı. Garip şeyler oldu. Bu modumuz da böyleydi. Geldik zengin fakirdeki en çok kullanılan moda. Bu modsa NPC mod. Bu NPC mod nedir diye soracak olursanız, bu NPC modda bir tane mesela fakir karşında duruyor. Fakiri yapmak için buraya bir tane canlı olarak oluşturuyorsun. Mesela adını fakir yazacağım ben. Gerçi gene klavye Türkçe olduğu için böyle İngilizce olduğu için buradan skinini seçebiliyorsunuz. Mesela fakirin kendi skinini seçelim. Ne istiydi? Hangisiydi ya, hatırlayamadım. Ha, Villager Steve 2 ve görmüş olduğunuz gibi fakir burada bizim karşımızda duruyor. Bunu sonradan da düzenleyebiliyorsunuz. Mesela gözünü falan kapatabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Rengini değiştirebiliyorsunuz.
Böyle gözünü normal fakirdeki gibi yaptım. Adını kapatabiliyor muyuz? Evet, adını da kapatabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi fakir etrafı bakıyor. Ve burada bir tane daha modumuz var. Bu modda da Builder Block. Bu istediğiniz yapıyı oluşturabiliyor. Mesela atıyorum şuraya koyuyoruz. Burada bir tane seçenek seçiyorsunuz. Mesela shop, alışveriş merkezi. Yani market olarak geçiyor. Çok da detaylı değil ama yine de müthiş bir, mesela bakın build falan yazdı hatta ve bitti diyor build. Açtık kapıyı ve burada görmüş olduğunuz gibi mağazamız var. Üst katı da var. Böyle oluşturabiliyorsunuz. Kapı açma animasyonları da değişmiş böyle. Çok güzel olmuş. Sonrasında atıyorum buraya gate. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Oo, bu bayağı büyük bir şeymiş. Ve build finish diyor. Ben şöyle bir girelim. Evet, burası şato gibi bir yer. Burayı da yapmış olduk. Başka inceleyeceğimiz bir mod falan bakalım. Tuvalet modu var böyle. Askılık falan filan var. Bunları siz inceleyebilirsiniz istediğiniz zaman. Yataklar var böyle. Yer yatakları. Plaj modu var. İşte yol trafik işaretleri var burada. Böyle tabut falan filan var asmak için. Şeyler var. Noel ile ilgili yemekler olsun. Bakın burada da böyle mutfak aletleri var. Burada da çoğunlukla sandalyeler var. Burada da garip şeyler var. Bunları anlamadım. Burada manav modu var. Bakın burada elma falan filan, havuç, shopping cart yani alışveriş arabası. Bunu böyle koyabiliyorsunuz. Koyalım şöyle. Evet, çok güzel duruyor. İşte burada da ATM var. Bu da güzel duruyor. Burada ATM. Şöyle çuvalların içinde böyle şeyler falan da var. Bunları kullanabilirsiniz. Ayrıca burada hani kafelerin önünde duran şu tabelalardan var. Burada kasa var. Güzel duruyor.
Alışveriş sepeti vesaire falan var. Burada oyuncak çocuklar falan var. Böyle Deadpool oyuncak yere koymalık. Bunları da incelersiniz. Buranın ne olduğunu çok fazla anlamadım. Burada laboratuvardaki olan şeyler var. Burada çeşitli langırt mesela, bakın langırt buraya koyabiliyorsunuz böyle. Bilardo masası var. Buradan mesela köşe başına koyabiliyorsunuz bunu. Bir tane dükkanın önüne falan koyulanlar. Burada elektronik eşyalar var. Bakın burada kamera falan var. Mesela atıyorum bir bölümde çekiyorsunuz. 2-3 tane kamera böyle yan yana haber falan sunuyor gibi. Böyle gözüküyor. Bilgisayar kasaları var. Ve bu kasaları siz kurabiliyorsunuz. Ve bununla modu var. Orada görmüştük. Bakın burada şöyle madalyalar falan filan var burada. Kral tacı. Fakir ve zenginde kullanılan çoğu modu var zaten. Bakın burada da evet, zengin fakirdeki galiba canlılar var. Burada da şöyle bakmamıştım, bakacağım bir. Evet, oo bak. Oo, çok garip canlılar var böyle. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu Minecraft'tan silinen şey galiba, ona benziyor. Evet, burada da böyle dekorasyon blokları var. Burada bahçede kullanılan eşyalar. Buraya dokunmayın. Burada şeyler olabilir. Ayarlamalar falan filan olabilir. Küp bloğu diyorum ya. Burada oyuncaklar falan var. Aa bak, potaya basket atabiliyor muyuz? Onu merak ettim. Bir bakayım, basketbol topu oyuncak olarak herhalde. Atılmıyor, neyse. Nintendo Switch'ler var burada. Dart falan var. Yani modumuz çok fazla içerikli bir mod. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Tekrardan söylüyorum. Minecraft Parodileri kanalında abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Down to the bass and sound. Get up, down.